Günaydın arkadaşlar. Şu anda saat dördü yirmi geçiyor. Belki de iyi geceler demem gerekiyor. Onu da tam olarak bilmiyorum. Şimdi birazdan İstanbul'a yola çıkacağız. İstanbul Tuzla Park'taki Hot Wheels Legends etkinliğine katılacağız. Bakalım uzun ve yorucu bir yolculuk olacak. Çünkü üç dört saat uykuyla duruyorum. Ama güzel olacak, ona da eminim. O zaman Megane'ımıza atlayalım ve canavar arabaları görmeye gidelim. Yani canavar derken arabaların geneli olarak, canavar monster car'lar olarak bahsetmedim. O zaman devam edelim.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn.
Evet arkadaşlar, bir on beş dakika önce ondan sonra etkinlik alanına gelmiş bulunuyoruz. Yani on beş dakika önce etkinlik alanına geldik. İşte bilekliklerimizi aldık. Şu an ortalık bayağı güzel, canlı. Ufak ufak herkes gelmeye başladı. Kapıların açılmasına da zaten bir on beş dakikamız var. Şimdi size ufaktan bir etrafı tanıtacağım, göstereceğim. Önce otopark alanını göstermek istiyorum. Daha sonra arkadaki drift pistini de göstereceğim. Öyle böyle fena bir ortam var. Görmeniz lazım. Şimdi şu kısımdan arabalarla girdik. Buraya böyle arabalarımızı şu şekil buradan park ettik. Yeni araçlar da geliyor. Tam şurada, şu karşıda drift pisti var. Biz şuradan şimdi kapıdan gireceğiz. O kapıdan girdikten sonra şuradan içeriden şöyle drift pisti var. Şimdi önce bu kısımdan göstereceğim çünkü içeride arabalar çok fena. Bir gidelim, oradan devam edelim tekrar. Bu arada dayanamadım. Burada otoparkta bile çok sağlam arabalar var. Şöyle şurada bir tane Escalade var. Tam şurada görüyorsunuz. Arkada en köşede bir tane Mercedes G var. Daha şurada böyle B M W'nin üç serilerinden böyle nadir araçlardan birkaç tane daha var. Şöyle pistimiz şu şekil. Araçlar tam şurada ileride duruyorlar, gördüğünüz gibi tam şuradalar. Birazdan bir de şuradan işte etkinlik alanına gireceğiz. Şimdi gelin gidelim bir de etkinlik alanına komple girişten bir göz atalım. Giriş kısmımız burası. Buradan böyle güvenliklerden geçebiliyoruz. Ortalık bugün Allah'tan biraz serin de güzel olacak. Şimdi ilk giriş yerimiz tamamen burası. Ufak bir alanı göstermek istiyorum. Drift alanı az önce gösterdiğim yerde gene sol tarafta. Burada böyle bir atmosfer yapmışlar. Az önce şuradan girmek istedim. Burası drift, işte garajların olduğu yer. Burada drift araçlarının olduğu yer. Maalesef beni almadılar. Çok üzüldüm o kısma. İçerideki arabaları görmeniz lazım. Ama en azından şuradan dışarıdan gözüküyor. Oradan bakacağız şimdi. Şurada bir tane Ferrari'miz var. Şöyle bir canavar. Araba çok iyi be. Burada işte mekanikerlerin garajları var. Yani araçların garajları var. E, e, etanolü dolduruyor dayılar. Kolay gelsin. Elinize sağlık.
Burada bir B M W'miz var arkadaşlar. Şurada bir iki aracımız daha var. Şunlar ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Burada bir B M W'miz daha var. Ortalık çok fena ya. Ateş ateş atıyor ya. Tam Fast and Furious. Lastik dumanları genzimizi yakmaya başladı. <laughs> Ortalık fena. Şimdi herkesin Jotfest'ten bildiği araçları göstereceğim size. Falcon'ın araçları yine burada her zamanki gibi. Bu araçların hepsini zaten Jotfest'te daha önce gördünüz. Yani tanıdık yüzler burada. Onlar beni sevindirdi. Yok abi, ben dayanamayacağım, şu drift kısmına bir gidelim bakalım.
İki dakika çok yoğunluk olduğu için her gelen misafirimize iki dakikalık yine Hot Wheels'ta
Şimdi mikrofon sesimi ne kadar alıyor, almıyor onu bilmiyorum. Arkada çok fazla müzik sesi olduğundan dolayı arabaların hepsini tek tek hikayeleriyle beraber çektim. Muhtemelen bir seslendirme yapacağım. Çünkü bu müziklerden dolayı bir telif yiyebiliriz. E haliyle bunu da sizinle paylaşamam. O yüzden maalesef ki sonradan seslendirilmiş bir şekilde bu videoyu izleyeceksiniz. Yani atmosfer gerçekten çok güzel. Kendi sesimi bile zor duyuyorum şu an. Gelemeyen arkadaşlar bu videoyu şu an kesinlikle izlemeli.
Şimdi geldik mikrofonun başına. Bunu bu şekil çekme nedenim sesten kaynaklı. Arkada çok fazla müzik sesi olduğundan dolayı ne kadar konuşsam da arabaları çekerken dediklerim anlaşılmayacağı için bu şekil bir seslendirme yapayım dedim. Şimdi o zaman başlayalım. Şimdi burada bir iki bin on iki model bir Fiat beş yüz C'miz var. Yani açıkçası en sade ve diğer araçlara göre normal gözüken araba bence buydu. Yani araca air süspansiyonla beraber yazdığına göre işte özel ölçü jant lastik yapmışlar. Ya bir de bagaj tasarımı varmış ama ben haliyle bagaj tasarımını da çekmemişim. Çünkü bu arabaya pek böyle ilgi göstermedim açıkçası. Hani üzerinde bir emek var ama bu araç bence hani burayı hak etmiş mi? Hak eden bir araç mı? Onun hakkında pek yorum yapmak istemiyorum. Yani çünkü Fatih abinin bundan bir, bir iki video önce çektiğim videodaki Fatih abinin kendi el yapımıyla yaptığı araç bile bu Fiat beş yüzden çok fazla dikkat çekmiş durumda. Ya bence haklı olarak düşünürsek Fatih abinin hakkı bu, en azından ilk on beşin içinde bu Fiat beş yüzün yerini alabilirdi diye düşünüyorum. Hani bana kızanlar olacaktır ama bu benim kendi fikrim. Bir sonraki aracımıza geçelim. Şimdi Onuk Sazan'ı zaten aramızda bilmeyen yoktur. Türkiye'de gerek kendi gerek hikayesiyle fazlasıyla zaten bilinen bir araç. Yarışmada da zaten üçüncü oldu. Hani üzerinde işte altı nokta iki litrelik Chevy P and M motoru var. İşte dört yüz elli beygir güç üretiyor. Yani araç bayağı uğraşılmış, bilinen, sevilen, tasarımı güzel bir araba. Ee, tasarım süreci dört yıl sürüyor. Daha sonrasında İşte İstanbul Park'ta da aracı hatta test ediyorlar. Yani burada şu an durduğu yerdeki yerde, pistte araç bir de test ediliyor ki kendisi de zaten uluslararası bilgisayar oyunlarında da oldukça fazla boy gösteren bir araç. Bir sonraki aracımıza geçersek bu aracımızda doksan beş model Nissan iki yüz S X S on dört, üzerinde R B yirmi sekiz Dead Swap'lı bir motor varmış ve yedi yüz beygirin üzerinde olduğu söyleniyor. Ayrıca daha geniş gövde kitiyle karbon kaput yapmışlar. Arka kanadı ise Ferrari F kırktan esinlenmiş. Yani bence oldukça güzel bir arabaydı. Alımlıydı, kırmızıydı. Ben aşırı derecede beğendim. Kendisi çok güzel bir araçtı ama hani Hot Wheels gibi daha çok dış görünüşe önem veren bir etkinlik için bence biraz böyle şansı olmayan bir araçtı. Çünkü çok sadeydi. Hani pistte yaptığından ya da işte ne kadar hızlı olduğuna falan hiç girmiyorum. Tamamen dış görünüş olarak konuşuyorum. Ama hani kendisi de yedi yüz beygirlik bir canavar. Onu da hatırlatayım. Şimdi bir sonraki araca geçersek burada da bir Nissan iki yüz S X S on üçümüz var. Kendisi doksan üç model. S on beş ön tasarımlı ve S R yirmi Dead Swap'lı beş yüz elli beygirlik bir canavarmış bu da. Hani beş yüz elli beygir de öyle yenilir yutulur bir şey değil haliyle. Hani bu aracımız zaten oldukça bilinen, işte Jotfest'e falan da gelen bir araba. Modifiyeli bir canavar yani. Tasarım olsun, rengi olsun, bu araç da yarışmada oldukça dikkat çekti. Zaten herkes etrafında dönüyordu yani. Gelen giden çoktu. Ama bir Japon arabası mı, bir Tofaş mı derseniz bir Türk Türkiye tabii ki de Tofaş diyecek. O yüzden bu aracımızın da görüntüsü de ne kadar güzel olsa da çok da şansı yoktu. Şimdi bir sonraki aracımıza gelirsek sade ama güzel, böyle göz alıcı bir tasarıma sahip bu araba. Rocky lakaplı bir Golf M K ikimiz var burada. Kendisi doksan bir model. Üzerine R otuz iki motoru swaplamışlar. iki yüz yetmiş beygir civarı falan bir güç alıyormuş. Body kit'i de Pandem'in Rocket Bunny body kit'iymiş. Üzerindeki rengi de orijinal, bayağı beyaz. Kendi orijinal rengiymiş. Çok güzeldi bu arada. Ben gözümü alamadım. Bayağı baktım arabaya. Bu araç da fazla sadeydi. E, haliyle Hot Wheels'ın da işte Golf serisinden vesairesinden araçları çok fazlaydı. Hani Türkiye'yi biraz daha tanıtacak bir arabaya ihtiyacımız olduğu için maalesef Golf'ümüzün de pek böyle şeyi yoktu açıkçası. Asıl böyle dikkat çeken, herkes tarafından konuşulan bir arabaya geldik. Burada Supra'mız var. Zaten bu Supra'yı bilmeyen yoktur. Hani Burak Ekici bu Supra'yı tam iki yılda beş yüz farklı işte üç D baskıyı birleştirerek yapmış. Tamamen el emeği bir araç. Burak bu arabayı yaparken şasisini dahi geri dönüştürülmüş plastikten yapmış. Yani tamamen böyle hani bir hikayesi olmasının aksine bir de üstüne aşırı derecede bir emek var üstünde. Etkinlikte çok fazla ilgi çeken bir araçtı. İşte millet resmen arabanın başından ayrılmadı. Yani ben bayağı erken gittim ikinci güne. Bir de şöyle bir durum olmuş arabanın. Araba gelirken İstanbul Park'a girdiğimiz yolda bir set vardı. O sete takılmış, yani böyle vurmuş sete, sete vurunca arabayı çekiciden düşürmüş. Zaten Burak kendi kanalında da detaylı konuşuyor bu işi. Arka tarafı komple paramparça olmuş aracın. E, haliyle plastik aksam tamamen böyle yapıştırılmış bir araç. Öyle olunca da Burak işi gücü yok, bırakmış her şeyi, tekrar arabayı yapmaya çalışmış. Hani etkinlikte görüp de bunun arkasında farları neden yoktu falan diyen arkadaşlarımız varsa farlar tamamen bu sebepten yoktu. Ya çekici böyle kırmış, arabayı park etmiş, parçaları da kenara bırakmış, çekmiş gitmiş. Adam hiçbir şekilde mesuliyet bile kabul etmemiş. Bir sonraki arabamıza geçelim. Bu jipimiz de normal standart bin dokuz yüz elli üç modeli, yani Türkiye'de olmayan bir araç ama hani standart dememin nedeni herhangi bir modifiye yapılmamış bir araba. bin dokuz yüz elli üç model, işte zamanında A B D donanması için üretilen bir jipmiş. Bu da gayet ilgi çekti ama hani bir Hot Wheels olma hakkı, Türkiye'den ilk çıkan Hot Wheels olma hakkını kazanır mıydı? Orası tartışılır. Bir sonraki aracımız da Batmobile Tofaş Şahin. Adam işte aracın sahibi, adam demeyeyim ayıp olur. Aracın sahibi Batmobile adını koymuş bu Tofaş Şahin'e. doksan dokuz model bir Şahin. Ya bu araç da dediğim gibi fuarın en çok ilgisini çeken araçlarından biriydi. Yani egzantrik millerinden piston ve krankına kadar arabanın dışı harici içine de bayağı el atılmış. İşte B M W direksiyonu, iç mekanda Mercedes parçaları falan varmış arabanın hatta. O kadar böyle şey bir araç yapmışlar. Ya bagajına zaten geçtiğinizde ses sistemi başlı başına manyak bir ses sistemi vardı. Üstüne üstlük bir de sekiz yıl boyunca emek harcanmış bu arabaya. Hani bayağı böyle uğraşılmış bir arabaydı. Hatta ben bunu diğer Tofaş'la beraber Instagram hikayelerinde paylaştım. Dedim ki hangisi birinci olur? Bu aracın birinci olacağını söylediler ama maalesef olmadı. Onun da sebebini birazdan diğer Tofaş'a geçtiğimizde anlatacağım. Neden birinci olamadığını bu aracın ya da işte diğer aracın neden seçildiğini. Şimdi burada da bir tane bin dokuz yüz yetmiş üç model Renault on ikimiz var. Buradaki Renault'u üç kuşaktır aynı aile kullanıyormuş. üç kuşaktır hiçbir şekilde başkalarına satılmamış, geçmemiş. Hatta ilk satın alındığı zaman tek aynası varmış arabanın, trafiğe çıkabilmesi için daha sonradan ikinci aynasını eklemişler falan. Bu araç da zaten konuk araç olarak gelmiş. Yanda gayet güzel bir şekilde bin dokuz yüz yetmiş üç model bir işte Renault on ikinin durması bence güzeldi gayet. Sonrasındaki diğer aracımıza geçelim. Burada da bir tane Nissan Laruel Altima'mız var. Bu Altima da benim hoşuma giden bir araç oldu. Zaten ben Altima'ları aşırı derecede seviyorum. Gayet güzel bir araba, gayet güzel emek harcanmış, modifiye edilmiş bir araba ama bu araçta yani ya çıta çok yüksek abi. Bir yanında otuz sekiz plakalı Mazda'mız var. Bunu seçmek haliyle onun yanında biraz ihanet gibi bir şey olurdu eğer bir Japon arabası seçilecekse. O yüzden bu Altima'nın da işte pek şansı yoktu zaten. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bir sonraki aracımız da bir tane Audi, pembe boyalı falan böyle iki bin on üç model bir A dört. Gayet hani güzel modifiye edilmiş. Özel tasarım ön arka tampon yapmışlar. Çamurluk eklentileri eklemişler. Genişletilmiş gövde parçaları var aracın. İşte arkaya yirmi iki inç, öne yirmi bir inç jant, Ferrari jantı eklemişler falan, böyle beyaz jantlar, çok işte ölü kadın teması falan, araba mükemmel yani. Yani sokakta görseniz peşinden ayrılmazsınız yani. O kadar hoşuma giden bir araba oldu bu da. Bayağı emek verilmiş bir arabaydı.
Bence ilk on beşin içerisine hakkıyla giren araçlardan bir tanesi buydu. Şimdi bir sonraki aracımız da Toyota Corolla Levin, yani Toyota Corolla A E seksen altı. A E seksen altıları çok seviyorum. Hani böyle bir tane bundanım olsa da binsem diyebileceğim araçlardan birisi. Ama bu araç da haliyle ilk üçe girebilecek bir araç değil. Çünkü Japonya'da çok fazla var. Hot Wheels'ları çok fazla var. Türkiye'den bu arabanın şey olarak çıkabilme ihtimali yok. Yani birinci olarak çıkabilme ihtimali yoktu. Ama ilk on beşe girmeye hak kazanmış güzel bir araç, aracımızdı diyebilirim. Şimdi burada bir tane de Mazda M X beşimiz var. iki bin on yedi model P kırk savaş uçaklarından ilham alınarak bir tasarım yapılmış. Zaten o uçakları da bilirsiniz, böyle hani pervaneli mervaneli böyle uçanlardan. Onlara, onlardan şey yapılmış ama bu araç da hani daha çok standart bir araçtan. Çıta çok yüksek olduğu için bu aracın da birinci ya da ilk üçe girebilme ihtimali yoktu. Bu Mazda R X sekizimizin ilk üçe girebilme ihtimali olabilirdi. Çünkü arabanın dış görüntüsü zaten çok güzel. Bu arabayı da zaten bilmeyen yok, onu da söyleyeyim. Herkes biliyordur. iki bin on model. İşte Türkiye'de fazlasıyla bilinen bir araç. iki J Z swap'lı dokuz yüz elli beş beygirlik bir araç olduğu söyleniyor. Üzerinde B M W şanzımanı falan var arabanın. Hani böyle güçlü, dolu, güzel. Hani body kit'i Pandem'ın, Rocket Bunny'nin geniş body kitlerinden, white body kit. İşte Sakura çiçeğiyle Japon bayrağı da olmasaymış daha böyle bir Türk motifleri yapılabilseymişti ki saçma olur bir Japon arabasına, seçilme ihtimali biraz daha yüksek olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü hani şöyle bir durum var. Arabada Sakura çiçeği var. Sakura çiçeğini geçtim, Japon bayrağı var. Şimdi Hot Wheels etkinliğinde birinci olsa Türkiye'den çıkmış bir aracın üzerinde Japon bayrağı alması saçma olurdu. O yüzden bu aracı da yüzde doksan bu yüzden elemiş olabilirler diye düşünüyorum. Ama yani muazzam müthiş bir arabaydı. Bu arabayı da canlı görmek benim aşırı hoşuma gitti. Şimdi gelelim sanayi güzeline. Tofaş Şahin. Şimdi sanayi güzeli doksan model bir Tofaş Şahin. Yani anlatmaya pek de gerek yok. Dışından gördüğünüz gibi bir araç. Böyle manyak bir modifiye yapmış sahibi. Hani üzerindeki yazılardan tutun da cyberpunk konseptine kadar tasarımı her detayına kadar ince bir şekilde düşünülmüş. Bizim zaten kafamızda şey vardı. Ya cyberpunk konseptli Tofaş'ı seçilecek ya da diğer az önce gösterdiğim Tofaş seçilecek birinci olarak düşünüyorduk. Çünkü Tofaş abi. Buna yapabileceğimiz bir şey yok. Tofaş, yani bir Tofaş'ımız olması Hot Wheels'ta Türkiye için gerçekten güzel olur diye düşünüyordu herkes. Açıkçası ben de düşündüm. İkinci Supra, üçüncü Onuk Sazan dedik. Birinci aracın zaten sanayi güzeli ya da diğer Tofaş seçileceğini biliyorduk. ikiyi ve üçü atalım. Supra ile Onuk Sazan'ı çıkarttığımızda geriye iki Tofaş'ımız kalıyor. Şimdi bu iki Tofaş'tan bir tanesinin seçilme nedeni bence şu abi. Şimdi diğer Tofaş'ın ayrıntıları çok fazla. Kaputu açık, dışı gözüküyor. Yani dışı gözüküyor derken kaputtan baktığınızda aracın içi gözüküyor. Şimdi bu bir eksi. Neden eksi? Hot Wheels bunu tasarlarken o kaputu daha hani detaylı yapması gerekiyor. Ya da işte bir şekil yapıp içini mi gösterecek, motoru mu şey yapacak ki onu da yapmıyorlar biliyorsunuz. Bu bir eksi. Arabanın detayları çok fazla. İkinci eksimiz bu. Rengine vesairesine bakarsanız diğer detayları hani biraz daha şey böyle İki renk mesela, tamam, bir tarafı beyaz, Batman'in şeyleri var. Üzerinde küçük imzaları var. Bu tabi biraz daha aslında şeye benziyordu. Bizim Tofaşlara, sokakta görebileceğimiz Tofaşlara benziyordu. Ama sanayi güzeline bakarsak sanayi güzeli bence Hot Wheels adına tam bir biçilmiş kaftanla abi. Şimdi neden diyeceksiniz? Abi araba bir kere iki renkte olsa alt kısmı siyah, üst kısmı gri. Ön tarafında üretim şeyinden dolayı farların girintisi çıkıntısı çok fazla değil. İşte jantlar bir, ta- bir tarafı siyah, bir tarafı şey, yani üzerindeki yazılar falan, arka cam komple kapalı. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer Hot Wheels bunu üretmeye kalksa abi tamam yani. Hani şeyi yok. Uğraşmasına doğru düzgün gerek yok. Yani arka işte egzoz uçlarından tut spoilerlarına kadar, üstündeki body kitine kadar her şeyi sanki böyle özenle ben bu aracı Hot Wheels için yaptım abi. Alın bunu birinci yapın, bunun bir tane Tofaş'ı şey çıkartalım demiş gibi bir araba yani. O yüzden biz en azından kendimizce bir fikir yürütmüştük. Böyle bir şey demiştik ki dediğimiz gibi de oldu. Yani biz kısacası bunu düşünmüştük ama tabii şimdi Tiger Honda Civic'imiz var. Bir de ona bakalım. Ya fazlasıyla dolu bir araç. Zaten yapan kişi bayağı bir emek harcamış arabaya. Hatta hani üzerindeki kaplan çizimi arabaya böyle güzel ayrı bir hava katmış. Ya bir iki arabanın yanında durduk. Arka ses sistemini falan açtı aracın sahibi. Dedim ki abi bu ne? Hani arkada gümbür gümbür vuruyor falan filan. Araba muazzam güzeldi ama dediğimiz şartlardan dolayı bunun da seçilebilme ihtimali çok yoktu. Ama hani mesela ilk beşe, ilk ona girer mi? İlk beşe bence giremese de bir ilk onun içine, yani ilk altı yediye falan girebilen bir araç olabilirdi. Son olarak bir tane de Bone Shaker'ımız var. Bu araç da Amerika'dan gelmiş, yani yurt dışından gelmiş bir araç. Bone Shaker ismi zaten neden Bone Shaker tipinden belli oluyor. Bu aracı fuarın girişine koymuşlar. Zaten hani insan bunu görünce şey diyor yani, yurt dışında adamlar ne arabalar yapıyor abi. Biz doğru düzgün modifiye bile yapamıyoruz diye içinden geçirmeden edemiyor. Çünkü arabayı görüyorsunuz abi. Ne anlatabilirsin ki şöyle bir şey? Bunu Türkiye'de yapmaya kalksan ayvayı yedin yani. Yani çekiciye bindirsen polis çevirir. Öyle bir araba. Ön taraftaki işte kuru kafası olsun, egzozları olsun, yani genel, genel görüntüsü muazzam bir araçtı. Bunu da size özellikle göstermek istedim. Ayrıca bu araba Hot Wheels'ın iki bin altı yılında ilk birinci olan araçlarından birisiymiş. O günden bugüne bu arabanın hala oyuncaklarını üretmeye devam ediyorlarmış. Öyle de bir araba. Yani bu araçları size bu şekil göstermek istedim. Kalanında gene normal videoya vlog şeklinde devam edeceğiz. Hadi o zaman vlogumuza geçelim.
Arkadaşlar şu anda çok güzel bir yerdeyim. Yani etraf şu an tamamen Hot Wheels arabalarla kaynıyor. Herkese sadece iki dakika süre veriyorlar. Hangi arabayı seçmeleri gerektiğini iki dakika içinde karar kılmak zorundalar. Çok fena arabalar var. Şurada premiumlar var. Arkadaşlar onları diziyorlar şu an. Göstereyim size bir. Böyle. Böyle sıfır paketlerden. Merhaba, kolay gelsin.
Başlatıyorum, hazır mıyız?
Evet.
Arkadaşlar başlatıyorum.
Arkadaşlar hızlı hızlı koşuyor. Alacakları arabaları ona göre seçiyorlar. Çok yoğun yani. Hani bu böyle bir beş dakikada bir gerçekleşiyor şu an. Hani şöyle bir durum yok. Standdaki araba bitti. E, bundan bir daha alamazsınız diye bir şey yok. İşte siz o arabadan kaç tane alırsanız hemen yerine yenileri konuyor. Haliyle hani kimseyi mağdur etmiyorlar. O çok hoşuma gitti. Anahtarlıklarımız var. Şunları göstereyim. Ufak anahtarlıklar var. Şöyle kupalarımız var. Arabalarımız var burada. Şapkalarımız var. Şöyle şu şekil. Tişörtler var. Şöyle mesela araçlarımız var. İstediğiniz araca karar kılmalısınız. Hemen bulmanız gerekiyor. Yani atmosferimiz güzel. Gerçekten beklenecek kadar var. O zaman etkinliğe devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi pistin diğer tarafına geldim. Yeniden o drift pistinin kapısı, kapı kısmındayım. E buraya Red Bull araçları falan geldi. Bir de onları göstermek istedim size. Şöyle burada canavar bir Red Bull aracı var. Arabanın boyutunu siz şu arkadaşlardan hesap edin yani. Hemen burada bir Red Bull aracı. Ön kısmında da muhtemelen bilgisayar fanları var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şöyle göstereceğim size. Ama mükemmel bir şey yapmışlar ya. Ne, az önce oyun oynuyordunuz sanırım. Kla- klavyemiz var, her şeyimiz var. Oo, önde ekran. Bayağı bildiğin. Sen de burada drift atıyorsun o zaman. Süper. Kolay gelsin.
Heyecan dorukta güçlü bir alkış alabilir miyiz? Öncelikle herkes heyecanlı şu anda. Hot Wheels Legends Türkiye üçüncü kim olacak? Mattel Türkiye İlçe Müdürü Sayın Natalya Rubinskaya açıklıyor. Hot Wheels Legends Tour Türkiye üçüncüsü
Ekber Anuk. Anuk Sazan.
Ekber Onur ve Türkiye ikincisi.
İkinci araç Burak Ekinci, the three D printed Toyota Supra. Tebrikler.
Helal olsun be. Kankacığım ne düşünüyorsun?
Valla çok heyecanlıyız. Aracımız e, kaza geçirmesine rağmen ikinci oldu. Siz bir de sağlamken görseydiniz bizi diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Süper.
Şu an benim kalbim duracak gerçekten.
Kesin Tofaş.
Birinci yazar Oğuzhan Bali, Sanayi Güzeli, Tofaş Şahin, tebrikler.
Tofaş.
Arkadaşlar anlık olarak şu an Tofaş Şahin'i Hot Wheels yapmış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Başardınız sonunda yani. İki ihtimal var dedim, hangisi birinci olur? Instagram'dan oynadım bunu. Ha, hatta bakayım şu an. Böyle yapmışsınız ama maalesef ki doğru bilemediniz. Yukarıdaki araç birinci oldu. Abi tebrik ediyorum. So- duygularınızı alabilir miyim şu an?
Çok teşekkürler. Ya kafayı yiyeceğim şu an. Çok şaşırdım. Çok mutlu oldum.
İki ihtimalimiz var diyorduk. Ya bu ya öbürü senin aracın.
Öyle mi?
Senin aracın oldu.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkese çok teşekkür ederim. Oy veren herkese çok teşekkür ederim.
Mükemmel bir şey.
Harika bir his.
Ellerine sağlık.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Yine ortalık tenha oldu biraz. Mikrofonlar kapandı, ses tamamen kesildi. Öyle olunca ben de hemen şu videoyu bir çekeyim. Birinci, ikinci, üçüncüyü bir göstereyim. Videoyu da bitireyim dedim. Şimdi arkadaşlar üçüncü Onuk Sazan oldu. Şöyle göstereceğim. Gene başı yoğun tabii ki. Şimdi ikinci aracı gösteriyorum. Şöyle ikincimiz Supra. Birinci aracımız da tabii ki herkesin beklediği gibi Tofaş. Şöyle Şahin'imiz var bir tane. Birinci aracımız bu oldu. Şimdi aslında düşüncemiz şuydu ki iki Tofaş'tan bir tanesi birinci olur diye düşünüyorduk. Ben burada bir iki arkadaşımla daha konuştum. Onların da aklındaki fikir hemen hemen oydu. Çünkü hani şey yani Tofaş biraz böyle Türk milletinin artık resmi arabası olduğu için kesinlikle bir tane Tofaş Hot Wheels olsa iyi olur diye düşünüyordu herkes. Biz zaten ihtimal olarak iki Tofaş'tan birisi birinci olacak diyorduk. Haliyle de işte az önce gösterdiğim Tofaş birinci oldu. E ama bence bana kalırsa bu arada çok iyi emek verilmiş bir araç. Supra'da birinci olabilirdi. İhtimali vardı. Çünkü uğraşılmış bir araç. Onuk Sazan'la zaten hikayesi olduğu için üçüncü olan bir araç bence. Bilmiyorum. Kısacası böyle. Bize de artık Eskişehir yolu gözüktü. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.